Merhaba değerli takipçilerim. İsviçre'nin Zürih kentinden hepinize selamlar. İsviçre yaklaşık sekiz buçuk milyon nüfusu olan bir ülke. Alp Dağları, Jung Dağları ve İsviçre Platosu olmak üzere üç tane coğrafi bölgesi var. Ülkenin büyük çoğunluğunu Alp Dağları kaplıyor. Her yer çok dağlık. Bu bizim İs-, e, İsviçre'de bayağı süredir buradayız. E, İtalya tarafından girdik, Fransa tarafından çıkacağız. Çok dağlık bir ülke. E, bu bulunduğumuz Zürih şehri İsviçre'nin hem en büyük şehri hem de en geniş düzlüğü diyebilirim. Bu anlamda çok sevmedim ben. Çok bayır bacağı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii doğal güzellikleri çok var. Özellikle biz Lugano Gölü'nde kamp yapmıştık. E, kampta video çektim. Kanalıma yükledim. Oradan bakabilirsiniz. Evet, oraları çok güzel. Doğal güzellikleri var. Piknik yapmak için, kamp yapmak için güzel bir ülke burası. Ee, şu an bulunduğumuz şehir de küresel ve ekonomik başkent diyebiliriz. İsviçre'nin önemli özelliklerinden bir tanesi de bin yılı aşkın süredir, e, tarafsızlığını korumuş olması. Bu anlamda da dünyada önemli merkezlerden birisi. Bu sebeple de zaten videoma başlarken küresel ve ekonomik bir şehir dedim. Bakalım İsviçre'yi gezelim. Zürih sokaklarını sizler için gezmeye devam ediyoruz. Şu sağımızda gördüğünüz binada kantonların bayrakları var. Bu ülke kantonlardan oluşuyor. Ee, üç coğrafi bölgeye ayrılmış ama, e, yedi tane falan kanton olması gerekiyor. Her kanton kendi dilini konuşuyor. Şu an bulunduğumuz Zürih, Zürih'in bağlı olduğu kanton Almanca konuşuyor. Biz Lugano'dan geldik. Orada, e, İtalyanca konuşuluyor. İşte İspanyolca ve Romaneskçe dillerinin konuşulduğu, dört dilin konuşulduğu bir ülke burası. O yüzden uluslararası plaka kodu yok. Çünkü Fransızca'da, Almanca'da, Romaneskçe'de ve İtalya, İtalyanca'da, e, İsviçre'nin söylenişi farklı olduğu için uluslararası trafik kodu yok. Bu sebeple zaten dikkatinizi çekmiştir. İsviçre'den gelen araçların, e, başında bir tane artı var. Yani işte bayraklarına benzeyen bir işaret. Uluslararası plaka kodu yerine onlar onu kullanıyorlar. Biz de sizler için bu, e, güzel ülkeyi, güzel şehri <laughs> diyemeyeceğim. Çünkü ben sevmedim. E, belki sizler beğenmişsinizdir. Gezmeye devam ediyoruz ama tabii ki kamp alanlarını çok sevdim. Biz, e, Lugano Gölü kenarında kamp yaptık ve gerçekten çok zevkliydi.
Evet değerli takipçilerim, bir İsviçre turunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Zürih'ten çıktık. Şu an İsviçre'nin Basel kentine geldik. Basel kenti İsviçre, Almanya ve Fransa sınırının kesiminde bir yer. Burada Basel'de Airport değil, Europort var. Zaten bakın ta, tabelada Europort yazıyor. Yani Avrupa Havalimanı, Airport Havalimanı. Ee, bu Basel Havalimanı Almanya, İsviçre ve Fransa üç ülkenin ortak havalimanı. Biz de şimdi Zürih'e, ba- İsviçre'ye bağlı olan üç ülkenin o- e, ortak havalimanının bulunduğu Basel şehrinden geçiyoruz ve buradan Fransa'ya doğru ilerleyeceğiz. İsviçre'den herkese selamlar. Biz de İsviçre'ye hoşça kal diyoruz.